Türkiye'de tarımsal yayım çalışmalarını dijitale dönüştüren öncü kurum Antalya İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden ben Yeşim Kara. Tarımda doğru bilginin kısa yolu, Türkiye'nin tarım alanındaki güncel bilgi birikimi, dünyanın en büyük açık kaynak görsel tarım kütüphanesi Antalya Tarım Online'a hoş geldiniz. Bitki Doktorları programımızın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün arpa açık rastığı konusuyla Ankara Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nden Doktor Nilüfer Akça hocamız bizlerle olacak. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Yeşim Hanım. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler hocam. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Hocam dersimize geçmeden önce sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, Yeşim Hanım, Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü Bitki Hastalıkları Bölümü Hububat Hastalıkları Biriminde çalışmaktayım. Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümünde lisansımı, yüksek lisansımı ve doktoramı tamamladım. Bugün sizlere arpa açık rastığı hakkında kısaca bilgi vermeye çalışacağım.
Katılımlarınız ve değerli anlatımlarınız için şimdiden çok teşekkür ediyoruz hocam. Dersimize geçebiliriz isterseniz.
Evet Yeşim Hanım, ben ekranı paylaşayım.
Değerli katılımcılarımız, dersimizi beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Herkese iyi dersler diliyorum. Hocam ekranımız tam ekran, bir sıkıntı yok. Geçebiliriz dersimize.
Evet. Arpa açık rastığı ile ilgili sunumumuzda öncelikle arpaya genel bakış, arpa açık rastığı hastalığının belirtileri ve arpa açık rastığı ile mücadele ile ilgili kısaca bilgi sunmaya çalışacağım. Öncelikle arpaya genel bakış. Arpa en eski kültür bitkilerinden birisidir. Arpa soğuk ve kurak şartlara dayanıklı olup besin maddesi bakımından zayıf topraklarda dahi yetiştirilebilen önemli bir kültür bitkisidir. Ülkemiz tarımında arpa en önemli tahıl ürünlerinden bir tanesidir. Ülkemizde çoğunlukla arpanın yemlik olarak üretimi yapılmaktadır. Bunun yanında arpa malt sanayisinde de ham madde olarak kullanılmaktadır. Arpa bitkisinin uyum yeteneğinin fazla olmasıyla kuru bozkırlarda ve yüksek rakımlı yerlerde yetiştiriciliği yapılmaktadır. Ülkemizde arpada tane verimini ve tane kalitesi önemli ölçüde azaltan hastalıklar bulunmaktadır. Diğer e, bitki gruplarında olduğu gibi de arpada da hastalık yapan biyotik etmenler mevcuttur. Bunlar funguslar, mantarlar olarak isimlendirdiğim hastalıklar, bakteriler ve virüslerdir. Arpa hastalıklarına baktığımızda iki grup göze çarpmaktadır. Bunlardan biri arpa başak hastalıkları, diğeri ise arpa yaprak hastalıklarıdır.
Arpa başak hastalıkları içinde e, gruplandırdığımızda üç gruba ayrılmaktadır. Bunlar arpa yarı açık rastığı, arpa açık rastığı ve arpa kapalı rastığı olarak gruplandırılabilmektedir. Arpa rastık hastalığı dünyada arpa ekim alanlarında az veya çok oranda her yıl görülmektedir. Uygun çevre şartları ve arpa çeşitlerinin dayanıklılığına göre de zarar oranları değişebilmektedir. Arpa rastık hastalıklarına karşı tohum ilaçlaması yapılmayan bölgelerde ve yerlerde ortalama yüzde onun üzerinde ürün kaybına ve zarar yaptığı belirlenmiştir. Ülkemizde yapılan çalışmalarda da arpa rastık hastalıkları grubunda en sık görülen hakim türün arpa kapalı rastığı olarak belirlenmiş. Bunu da sırasıyla arpa yarı açık rastığı ve arpa açık rastık hastalığını takip ettiği bildirilmektedir. Arpa açık rastık hastalığı buğdayda görülen buğday rastık hastalığı ile aynı belirtiler göstermekte ve e, bu hastalık etmeni aynı e, buğday rastıktaki gibi hastalık biyolojisine sahiptir. Ancak e, burada tek farklılık arpa bitkisinin çiçekleri üzerine gelen sporların çimlenebilmesi için gereken koşullar optimum on sekiz ile yirmi santigrat derece sıcaklık ve yüzde altmış ile doksan orantılı nemdir. Arpa açık rastık hastalığının konukçuları ise e, kültür ve e, yabani arpalardır. Burada da ekranda gördüğünüz gibi, pardon, burada da ekranda gördüğünüz gibi arpa bitkisinde e, meydana gelen zararı görmektesiniz. Arpa açık rastık belirtilerini incelediğimizde hastalık belirtileri arpanın çiçeklenme döneminde görülmektedir. Çiçeklenme döneminde rastık hastalığına yakalanmış olan arpa bitkisi siyah toz yığını halinde kolayca görülebilmektedir. Ekranda da gördüğünüz gibi arpa bitkisinde siyah e, tohumlar içinde siyah sporları görmektesiniz. Bu e, siyah toz yığınları etmenin teliosporlarıdır ve e, teliosporlar e, tane içerisinde e, çoğalarak ileri dönemlerde arpa tanelerinin e, çeperini patlatmaktadır. Başlangıçta bir e, zar ile örtülü olan rastık ile bulaşık hasta başaklardan e, bu zarın e, parçalanması ile serbest kalan rastık sporları rüzgar ile ya da yağmur gibi etmenler ile çevreye dağılmaktadır ve e, arpa başaklarındaki e, çiçeklerin üzerine gelmektedir.
Sağlam arpa bitkisinin çiçeklerine gelmekte ve orada e, spor e, çimlenerek tohum içine girmekte ve yerleşmektedir. Arpa tohumlarının çimlenmesiyle birlikte embriyo içindeki misellerde gelişmeye başlamakta ve e, bitkinin sapı içinde onunla e, birlikte büyüyerek başa ulaşmaktadır. Yani tohumla birlikte hastalık bulaşmakta ve sistemik olarak geliş, gelişerek başa kadar gelip hastalanmaktadır. Hastalık değişik oranlarda ürün kaybına neden olmakta ve e, ekranda da gördüğünüz gibi başaklarda genel olarak hiçbir e, tane teşekkül etmemektedir. Ekranda e, sağlam ve e, hastalıklı, sağlam ve hastalıklı başakları görmektesiniz. Ayrıca enfekteli tane e, tohumluk olarak e, ertesi yıl ekildiğinde de e, tohum çimlenirken miselde e, faaliyete geçmekte, başak taslağını yakalamakta ve onunla birlikte e, büyüyüp başa ulaşmaktadır. E, burada hem e, verimi etkilemekte hem de e, kaliteyi e, düşürmek suretiyle iki yönlü bir zarar meydana getirmektedir. E, genel olarak e, hastalığa yakalanan, yani rastlık hastalığına yakalanan başaklardaki tanelerin tümü hastalanmakta ve e, hiç e, sağlam tane, burada da gördüğünüz gibi hiçbir sağlam e, tane teşekkül edil, etmemektedir. E, burada da e, hastalıklı bitkiler zayıf görünmekte ve e, erken olgunlaşmaktadır. Arpa açık rastığı ile mücadeleye baktığımızda burada e, özellikle e, tarlada hastalığın görüldüğü yıl için bir e, mücadele söz konusu değildir. Çünkü zaten hastalık e, tohumla bulaşmış ve e, başa kadar ulaşmıştır. Ama bunun yanında kültürel önlemler önem arz etmektedir. Bunun başında e, sertifikalı tohumluk kullanılması ön plandadır. Ayrıca temiz tohum kullanmak, hastalığın görülmediği alanlardan e, tohumluk alınıp onların kullanılması önemlidir. Bunun yanında ekim nöbeti yapılmalıdır. Ve e, bu tabii diğer tarlalarda alınan tohumluk kullanımında da zarar oranı asgari seviyede tutulmaktadır. Hastalıkla mücadelede kullanılan yöntemlerin arasında da dayanıklı çeşitlerin geliştirilmesi önem arz etmektedir. Dayanıklı arpa çeşitlerinin kullanımı hastalıkla mücadelede çok etkilidir. Hastalığa karşı dayanıklı çeşitlerin kullanılması ve dayanıklı çeşitlerin ekiminin yapılması tohum ilaçlamasına karşı da alternatif oluşturmaktadır. Dayanıklılığın sağlanması ile birlikte ekonomik olması ve çevreye dost olmasından dolayı da daha güvenilir olarak tercih edilmelidir. Bunun yanında çiftçilerimizin dayanıklı çeşitlerin kullanılması teşvik edilmeli. Bu dayanıklı çeşitlerin de üretimi de arttırılmalıdır.
Bunun yanında e, kimyasal e, mücadelede e, tohum ilaçlaması mutlaka yapılmalıdır. Arpa açık rastık hastalığı tohumla bulaşan bir hastalık olduğundan e, tohumlar e, bulaşık olduğu zaman da ciddi kayıplar meydana gelebilmektedir. Ve e, tohum ilacı uygulamasıyla da hastalık çıkışı kontrol altına alınabilmektedir. Kullanılan tohum ilacı uygulamaları hastalık seviyesinin önemli derecede azalmasına sebep olmakta. Bunun yanında tabii ki e, verimin artmasına da neden olmaktadır. Burada e, tohum ekimden önce e, tavsiye edilen ilaçlardan biri ile ilaçlanmalıdır. Burada dikkat etmemiz gereken şey e, tohum ekiminden önce tohumlar ilaçlama sistemi bulunan selektörlerde veya ilaçlama bidonlarında ilaçlanmalıdır. E, tohumun her tarafını kaplayacak şekilde bu e, tohum ilaçlanması uygulanmalı ve kullanılacak ilaç da e, tarlaya ektiğimiz tohumun miktarına göre ve önerilen dozda kullanılmalıdır. Bunun yanında kullanılacak ilacın düşük dozda olması etkisizlik ortaya çıkarmakta ve yüksek dozda da ise kullanıldığında da arpa tohumun çimlenmesinde olumsuz etki yapabilmektedir. Burada yine dikkatinizi çekmek istediğim şey, mümkün olduğunca arpa ekiminden önce arpa tohumla, arpa tohumlarının yeni ilan, ilaçlanmış olması önem arz etmektedir. Hastalıkla ilgili kullanılacak fungisitlerin seçimi için de güncel bilgilere göre bakanlığımız tarafından ruhsatlandırılmış bitki koruma ürünleri tavsiyelerine ve dozlarına uygun olarak kullanılmalıdır. Bakanlığımızın b k ü nokta tarim nokta gov nokta t r adresinden de bu hastalık ve ilaç gruplarına ulaşılabilmektedir. Burada konuyu bitirmeden önce birkaç noktaya değinmek isterim. Bu arpa rastık hastalığının birbirinden ayrımları önem arz etmektedir. Özellikle arpa kapalı rastığında başakçıkları saran zar parçalanmamaktadır. Bunun yanında açık rastık ve yarı açık rastıkta ise zarlar yırtılmakta ve rastık sporları etrafa yayılmaktadır. Yine ayrıca arpa açık ve arpa yarı açık rastıkta kardeşlerden oluşan rastıklar ekseri başak kını içinde yer almaktadır. Bu ayrımlar bizim tarlada göze çarpan önemli kriterlerimizdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Hocam bu, hocam bu güzel sunum ve anlatımınız için çok teşekkür ediyoruz.
Yeşim Hanım.
Yine harika bir eğitim oldu. Birçok vatandaşımızın, e, üreticimizin, çiftçimizin, sektör katılımcılarımızın hepsinin çok işine yarayacak eminim. Hocam peki özetle toparlayacak olursak üreticilerimize bu konu ile ilgili ne söylemek istersiniz?
Evet. Evet Yeşim Hanım, e, bu konuda en son e, noktayı şöyle kapatabiliriz. Konuyu şöyle bağlayabiliriz. E, rastlık hastalıklarında tohum ilaçlaması önem arz etmektedir. Özellikle e, tohum ilaçlamasında dikkat edilecek hususlara göre ilaçlama yapılıp tohumun e, ilaçla kaplanmasını sağlayarak o dönemde ekim yapılması bu hastalığı mücadelede en önemli yöntemdir. Yani biz e, sertifikalı tohum kullanarak, ilaçlı tohum kullanarak bu hastalığı e, tarlada görmemekteyiz. Ve bizim için de e, bu e, özellikle tohum ilaçlaması önem arz etmektedir.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Ben programımızı kapatmak istiyorum izninizle. Son olarak ne söylemek istersiniz?
Evet, e, ben e, hep öncelikle size Yeşim Hanım teşekkür ediyorum. E, ayrıca Antalya İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ve Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'ne de bize destek ve e, katkı sağlayarak bu e, sizlere ulaşmamıza sağladığı için de teşekkür ediyorum. E, hastalıksız, verimli, bereketli bir yıl diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Hocam biz de sizlere sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Başta Antalya İl Tarım ve Orman Müdürümüz Gökhan Karaca olmak üzere eğitimlerimizin tasarımcısı ve koordinatörü, Koordinasyon ve Tarımsal Veriler Şube Müdürümüz İbrahim Irmak'a, Ankara Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü Müdürü Doçent Doktor Sait Ertürk'e, tüm yetkililerimize, değerli hocamız Doktor Nilüfer Akçı'ya ve tüm katılımcılarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli çiftçilerimiz ve tarım sektörü paydaşlarımız, bitki hastalık ve zararlarıyla karşılaştığımızda entegre mücadele prensiplerini uygulayalım. Öncelikle kültürel tedbirleri, biyolojik ve biyoteknik mücadele tekniklerini uygulayalım. Unutmayalım ki tarımda en son çare kimyasal mücadele.